Herkese yepyeni bir Sims üç mükemmel genetik özellikleri bölümünden merhabalar. Gördüğünüz gibi Dean seksi kişiliğini konuşturmaya devam ediyor. Aynı zamanda da birazdan büyüyecek sonunda. Halelu. Dolayısıyla da Mio ve Dean, Manny'yi, Dean diyorum ya çocuğa sürekli. O kadar çok çocuk var ki artık isimlerini kafamda tutmamın imkan dahilinde değil. Manny ve Mio'yu evden şutlayabileceğiz. O yüzden daha hızlı hareket edelim. Lütfen. Beynim yandı. Şimdi hemen Uhu, çoğu da içeride çamaşır makinesine kızmakla meşgul. Onun sesini duyuyorsanız eğer. E, e, öner için duyuyorsunuz. E, evin içinde havlıyor çünkü. Oyun yine takıldı. Evet. Şimdi. Hemen. Telefon neredeydi bu oyunda ya? Inventory'de miydi? Burada. Ha tamam. Şimdi hemen açıyorum bunu. More.
Nurka Rita.
Burada değil miydi ya? Real Estate and Travel. Ha. Uh, move. To new town. Lütfen gidin. Nasıl pisliğim ya. Ama biliyorsunuz yapacak bir şey yok. Yani bir süre sonra artık çocuk fazlalığı var. Ve bu çocukların, bu lila kafalı çocukların. Bir dakika bir şey diyeceğim. Sen bütün aileyi falan mı götürüyordun yanında? Durun lan. Hayır, sadece sen git. Lütfen sadece sen gidersen daha mutlu olacağım. Ee, bilgisayar var mıydı burada? Ha? Dur bakayım. Move. Ee, ama gerçi soruyordu galiba ya. Dur. Mesela deneyeceğim şimdi. Move to new town. Yeni bir yere gideceğiz. Tamam mı? Tamam. Sell pack furniture. Eşyaları da alıp gitme. No. E tamam tamam, within this neighborhood, lanet girsin. Heh, öf, yani başka bir yere taşınamam değil mi ben kimsesiz? Böyle bir hakkım yok. Bir, bir hakkım yok. Hayret bir şey. Zoe ile Menes'i de göndereceğim çünkü e, onlara da bakamıyoruz yani. Onları da göndereyim, bir şey olmaz ya. Bunlar Rookie bizle kalsın. Daha sonra onlara başka bir e, yer buluruz diye düşünüyorum. Zoe de al, Menes de al. Yürü git. Hadi gidin bu evden. Çabuk gidin dedim. Tamam gidin. Yes. Şimdi muhtemelen aranızda üzülenleriniz olacak ama şöyle diyeyim. Zoe ve Menes'i zaten bakamıyoruz yani adam gibi. O yüzden Rookie'ye, yani küçük şeylere odaklanıp seriyi daha da ilerletmek amacım. Çoğu beni deli ettin ha.
Whipna Chaba Dark.
Ondan sonra ee, bu kadar çok. Siz burada yalnız kaldınız. Şimdi bunları kim toplayacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. İşler, iş başa düştü.
Ah, Niborgo, Beth.
Hadi bakalım herkes bir şey diyeceğim. Burada çöp kutusu yok mu ya? Ben burada çöp kutusu koymadım mı? Çöp. Ha. Tamam gittiniz değil mi? Eminiz. Ay çekin gidin. Yürüyün gidin dedim size. Dean okula gitmesi gerekiyor sanırım. Dean. Okul kaçırıyorsun yavrum. Hala banyoda şeytanlarınla banyo yapıyorsun ya. Yürü git. Çabuk dedim. Çabuk. Koş. Koş. Eşek sıpası.
Albruzzi.
Faye evin içinde kaldığı için tabii ki biraz e, cıldırmış durumda. Rookie de yalnız kaldı ama onun için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bugün, geçen gün hatırlarsanız e, Victoria'yı ben spa'ya göndermiştim. Şimdi bu zavallımı göndereceğim. Bunun şeyi yok mu? Bu kıza yazık değil mi? Ömrünü Victoria ve Victoria'ya adamış, kardeşine adamış. Hiçbir şey yapmıyor. E bu çocuğa yazık. Sen de bugün evde oturup evi toplayacaksın Victoria. Kusura bakma. Bugünkü işim bu. Rookie ne yapıyor? Rookie yere işemekle meşgul. Aferin çocuğum sana. Aferin. Faye artık o kadar benimsemiş ki kendi gitmiyor. Yürüsene. Ay Faye!
Ugh, Redige Miza.
Unlock ya. Öf. İçimi baydınız.
Halloo.
Tekrar deniyoruz. Salona git. Pedikürle manikür yaptı. Ondan sonra git volkanik şey kil banyosu yap. Buraya da ben bir e, çöp şey... Gerçi burada çöp e, kutusuna gerek yok. Çünkü burada aslında bildiğimiz çöp öğütücü var. Şunu da içine atayım madem. Belki yenir. Kim yiyecekse bu kadar pastayı. Hepsi de aynı pasta. Hayır bir, bir değişiklik yapın. Bir mesela vanilyalıdır, bir çikolatalıdır. Bir, bir değişikliğe gidin. Bir frambuazdır. Ben ne bileyim. Bir sürü pasta çeşidi var abi dünya üzerinde. Bir cheesecake'tir. Bunları da ben mi öğreteyim ya? Bu evde benim içimi bayıyor yemin ederim. Bir e, bölümde şu evi bir değiştirelim. Evet. Rookie de. Rookie, Rookie. Rookie, Rookie. Koşturuyor. Ne yapsın? Evet. Victoria bir duş aldırdıktan sonra e, Victoria'nın işi yok muydu ya? Small Change Investigator aslında. Yani işe gitmesi gerekiyor ama işi yok galiba şu an an itibariyle.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Rookie ile aramızı iyileştirelim. Friendly. Olabilir. Special. İyi. Victoria mı dışarıdan nefret ediyordu? Aynen. Şununla bir oynaşalım. Ne? Tell own future. Niye söylemiyorum? Ah. Şey, sandalye istiyormuş. İyi, bir tane sandalye alayım. Zaten evin içi. Oraya değil yavrum. Duvarın arkasından mı söyleyecek? Esrar mu bu? Allah Allah. Ha beğen, sandalyemi beğenmedin. Sandalye sınıfına girmedi herhalde. Sana daha sandalye sınıfına giren bir şey sunacağım az sonra. Az sonra. Bunların hepsini satayım mı ben ya? Allah, satasım geldi. Şu anda öyle bir çılgın bir haldeyim. Satacağım ben bunları. Dur. Dur. Sell ol. Sell. Hepsini sat gitsin. Sat gitsin. İçimi baydılar. Sat. Satması da bu kadar uzun sürdüğünü bileydim. Yalnız ne biriktirmişim. Tabii bu jenerasyondan jenerasyona akan bir aile envanteri. Dolayısıyla o aile ne kadar çok iş yaptıysa biz de bu kadar eşya biriktirmiş oluyoruz. Hani ondan geliyor, bundan geliyor, la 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 derken neyse, çabucak bitti. Çabucak bitti dediğim yalan tabii. Evet, şimdi sandalye, chair, chair. Şuradan bir dining chairs var ama şöyle desk chairs. Şu olur herhalde diye düşünmekteyim.
Raufatani.
E sen benimle dalga mı geçiyorsun yoksa hani bir problem mi oldu aramızda, ben anlamadım. İlla böyle falan mı olması gerekiyor? İlla buradan mı girecek olaya? Allah'ım ya Rabbim. Sims, Sims mantığı. Twitter'da öyle bir şey var burada, takip etmiyorsunuz. Sims mantığı diye bir Twitter hesabı var. Bu da ona girer yani. Soldan değil, sağdan hiç değil. Tam ortadan girmesi lazım olaya ki. Bakalım.
Mm-hmm. Sipsa Webnorb.
Bakalım geleceğinde ne var.
Oh.
Oh.
Mm-hmm.
Oh.
Sipsa Webnorb.
Merak içindeyim, geleceğinde ne var. Küre de kalktı hakikaten. E, posta kutusunda sen hiç beklemediğin bir şey seni bulacak diyor. Ne bulacak bilmiyorum. Muhtemelen büyük bir faturadır o. Yani ben size ne olduğunu söyleyeyim. Hatta bak beş yüz doksan iki var. Ben daha ne yapayım?
Rookie'ye bir bakınalım. Rookie zaten hyper, yani adam hiperaktif, yapacak bir şey yok.
Oh.
Maalesef.
Oh. Ah, Bluta Zoop.
Faye'i yerine götürdüm. Faye'in e, evden dışarı çıktığı için doğal olarak sadece on saatlik bir şeyi var. Yani. İyi madem.
<laughs> Wagno.
Faturalarımızı ödeyelim. Sonra bir ne yapalım biliyor musunuz? Bununla birlikte bir dışarı çıkalım. Ben bununla birlikte dışarı çıkalım diyorum. Bu kız bunu kullanmayı reddediyor ya. Go to community lot diyeyim, belki o şekilde gider. Parka gitsin. Hatta Rookie'yi de alsaydım keşke ama Rookie'yi alacağım zaten. Bak tek görüyor musunuz? Neyle gidiyor? Ha! Ha! İşte bu Victoria. İşte bu kızım. İnanılmaz sevimli diyeyim. Bak ne güzel, ehliyet sınavına da girmen gerekmiyor. Ben bu pazar günü, bu cumartesi günü mesela ehliyet sınavına gireceğim. Popom tutuşuyor. Ama bunların hiç böyle bir dertleri yok. Hepsi her şeyi biliyor ve o şekilde geziyorlar. İşte gerçek şey budur. Dean bu arada evde eve geri geldi. Heh. Onun da bir tane e, okuldan sonra yapması gereken bir şey var. E, City Hall'a gitmesi gerekiyor. E, Faye Gatlin'e gelelim. Daha sonra Victoria'yı bir izleyeyim. Dur dur, geri gitme, geri gitme. Ben demin bastım da. Geri gitme. Bak buraya bir sürü insan gelmiş. Gibi bir şeyler yapıp. Aa şey. Eh. Deniz kızı, deniz kızı. Bununla tanışmalıyız, tanışmalıyız. Kızı niye heckle atıyorsun ya? Cooking, cooking yap bari. Ne bileyim ben, niye illa bir selam vermeden. Aa, merhaba. Ben biliyor musun ben çok iyi yemek yapalım diye.
Burpsy Ibna Razag. Mm-hmm. Siwu? Witna.
Yine bir telefon.
Zuggerblitz Club. Mm-hmm.
Telefonuna bak ne olur. O benim acayip sinirim bozuyor.
Nurglotsi?
Aç telefonu.
Sigarkle.
Aç telefonu.
Kimanadu. Mm. Shebadu?
Şebadü.
Sika.
Interview Leah Berrios. Leah Berrios'u bile hatırlıyorsunuzdur. Zaten iş geldi.
Hipchip.
İyi oldu.
Yasufe.
Ee, Leah Berrios hatırlarsanız bizim Kleptomanyak serimizdeki bir e, karakterdi.
Duve Sheba. Bro! Arbelzatu!
Kızı niye sevmedin şimdi? Seni bıraktı diye mi? Yürü git bir konuş kızla. Leah ile. Hadi bakalım. Süper dedektif. Bu motosikletle artık yapamayacağım bir şey yok. Yapamayacağım bir şey yok Victoria. Beni duyuyor musun? Yürü kızım. Yürü yavrum.
Yarın Dean bir yere gidecekmiş, gidebilir mi? İyi gitsin ya çocuk. Gitsin, sosyal olsun. Anasına benzemesin. Dışarıyı sevsin. Leah bu arada çalışmaya başlamış biz onu görmeyeli ve hasta şu anda. Heh, ya şu surat ne ya? Bu ne ya?
Obana Katu.
Hı hı.
Ritzy. Norcha.
Fakat acayip şeytani gözükmüyor mu tipi? Neyse. Şimdi e, bir bilgisayar kullanacağız ve Creditors Computer'a girmek için bilgisayarı eklememiz gerekiyor ama burada bir e, bilgisayar yok galiba. Yanımızda da yok değil mi? Bir laptop falan bizim.
Bane.
Bakayım laptopumuz var mı? Bir laptopumuz bile yok mu ya? Bir laptopum bile yok. Anlıyor musun? Aslında olması lazım ya, saçmaymış. Nasıl, nasıl oldu da biz laptopu düşünemedik? Ha? Nasıl? Şöyle yapayım. Ondan sonra onu Victoria'nın cebine atayım. Bak şimdi oldu, gördün mü? Şimdi hiçbir yere gitmeden burada o işini halledebileceksin. Kitabı lütfen hacılamazsan dedim ama hacıladın. Hadi bakalım. Bilgisayarı burada unutmazsan sevinirim. Sonuçta altı bin beş yüz milyon verdik ona durduk yere, değil mi tatlı kız? Devam edelim. Bakalım hackleme işlemi devam ediyor. Victoria, ner- Victoria hacklemeyi nereden öğrenmiş? Devam ediyor. Evet, Dean de işini halletmiş. Faye tablosunu bitirmiş durumda. Bu gayet iyi oldu çünkü o tablo bayağı e, güzel bir tabloydu. Şuna bakar mısınız? Yuh. Sat gitsin. <laughs> İlk önce öv tabloyu, sonra ne sat gitsin. Parası için güzel dedim ben tabii ki. Sen bir banyo yap. Bir de Rukiye de yaptırabilirsin. Allah aşkına Rukiye de yaptır ya. Dedim ama dur bakayım. Evet, Leah'ya şimdi geri götürecek buldukları şeyleri Victoria. Hadi be Rukiye, izin ver şuna ya. Üf. Bu kadar kıl bir köpek hayatımda görmedim ha. Hem herkesi pirelendiriyorsun. Ondan sonra yok ben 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 banyo yapmam. Akmak. Hav tabi. Tabi hav. Daha sonra paint yapalım. Large. Sen yine başta bize Victoria bir dönelim. Hayır hayır dur. Önce şunu söyle. Aynı yerdesin ve hala söyleyemedim mi kıza? İşi bitti galiba Leah'nın da ondan bir afalladı. Burada para mı aşırdın sen, orada gülüyorsun?
Ego Norbalub.
Hı hı.
Taka. Siko.
Ne dedi?
Jame.
O neydi yahu? Bir şeyler, yanan bir şey mi uçtu ben? Allah. Neyse beş yüz milyonumuz oldu. Şey gidip şimdi bize e, şehrin ya da kasabanın verdiği hediyeyi toplayacağız. Bakalım neymiş, ne verdiniz? Bakalım ne verdin? Fakat ne verdin? Periler işte zımbırga. Bu benim oğullarımdan biri mi? Rodolfo Craig. Yok bu direkt gri saçlı maalesef. Fakat bu adam bayağı yakışıklı ya. Dur bakayım. Keşke gitmese.
Blake Glarbazor.
Belki Victor'la yakalayabiliriz onu.
Wagusi Nor. Dimmy down, Chibby G.
Çibiriv çibiriv. Yalnız biraz kıla benziyor. Neyse hediyemizi de aldık. Hediye dediğim de şey hani böyle e, servis yaptığımız için şehre iyi şeyler yaptığımız için üç tane dava çözmüşüz.
Peanut Blepto. Z.
üç tane dava çözdüğümüz için bize bir e, onur madalyası verdi sanırım.
Abicha. T. Mimsy. Siwu. Zagarboots Clubhu.
Şundan verdi şu an.
Nerplotsi.
Onur şeyi vermiş.
Zigarko. Peanut Blepto.
Ne o ya? Biblosu? Heykeli?
Zigarko.
Ödülü? Ödül.
Burpsy Ibna Rata.
Evet ödül.
Siwu. Flick.
J. May.
Abicha.
<laughs> Jamie'ye gidip direkt şey diyeceğim. Eee seni çıplak çizebilir miyim ya?
Siwu. Burpsy Ibna Rata. Peanut Blepto.
Biraz. Hani
Zagar.
düşünsene öyle bir şey dediğini. Böyle bir şey var mı ya? Dean ne yapıyor yahu? Çocuğum şeytanlarıyla başı belada yavrumun. Durum fena. Bir yemek kaldı mı bizde? Ee, Guppy Carbonara'ya bakayım. Yalnız bir şey diyeceğim. O bozuk olmasın. Bozuk şeyi yeme sakın. Salak gibi. Bakayım. Bakayım çocuğum dur. Nice quality tamam. Faye sen de ondan sonra şunu bir temizle. Küçük çocuklar niye temizleyemiyor ki bunu? Yani kokudan anlamazlar mı? Anlarlar herhalde. Ya Patches'a ne oldu? Kedime ne oldu benim?
Observe Zorks.
Mm-hmm.
Ondan sonra da git zaten Victoria artık çocuk yapmana gerek yok. Senin tüpleri bağladık yavrum.
Kadar.
Selam Dean. Bunların araları da iyi ya bak. Yeğen olduğu için bayağı iyi anlaşıyorlar. Ne oldu yavrum? Sırtına vur çocuğun. Sırtına vur. Burada buradaki sıkışan adama ne oldu ya?
Salut.
Git küfür et. Bak paparazzi bu. Cordell Shepherd. Bak Rookie de sevmedi onu. Isır diyebiliyor muyuz? Hmm. Mean. Ay üstüne işe. Üstüne işe Rookie. Üstüne işe yavrum.
Adama bak, benim evime gelmiş artistik yapıyor. Üstüne işe Rookie. Tamam diyeyim, boş ver sen. Sen boş ver. Bırak Rookie üstüne işesin.
Oh! Pletzel!
<laughs> Aferin benim oğluma.
Robert!
Aferin. Chase.
Oh.
Ondan sonra yakala. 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 Yakala.
Grill.
Yakala Rookie.
Nergy. Crab grill.
<laughs> Sırılsıklam oldu. Yalnız Rookie nasıl bir işediyse ona. Adam kaç, kaçıyor şu anda, öyle diyeyim. Aferin benim oğluma ya. İşte bu ya. İşte bu. Sonunda istediğim gerçekleşti. Öyle diyeyim. Burada Victoria inanılmaz derecede acıkmış. Victoria'ya bir şeyler verelim. Ardından Dean'e bir bakalım ya. Dean'in büyümesine henüz dört gün var. Ee, bu arada yapmamız gereken şeyler var mı ona bir bakalım. Ee, notlarımız iyi. Notlarımız iyi olduğu için de bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Bu arada zombification dışında Hmm. Friend, Jar of Friendship'ten üç tane Jar of Friendship'imiz var. Dolayısıyla güzel şeyler olabilir. Bu arada bizim aileden aileye geçen biliyorsunuz Youth Elixir'imiz var. Şu. Bunu artık Dean'e devretmenin vakti geldi. Çünkü bildiğiniz üzere artık e, Victoria'nın bir şey yapmasına gerek yok. Bunların hepsi Dean'e gidecek. Burada bayağı pahalı ha bunlar. Baksanıza yetmiş iki, dört yüz doksan iki falan. Yani yüksek fiyatlara gidiyor bu iksirler Simelion açısından. Şöyle hepsini atalım. Daha vardır muhtemelen diye hatırlıyorum. Aynen Potent Discord, Bladder Flow falan zımbırı bu var. Multitabı vardı Dean diye hatırlıyorum ama yine de verelim. Bu var. Bu var. Burada çok ayıp bir şey söyleyeceğim şu an. <laughs> An itibariyle şeyin babası kimdi ya Dean'in? Yemin ediyorum hatırlamıyorum. Şurada bir fotoğraf gördüm sanki ama. Aha. Aha. Bunun bir fotoğrafları var yani. Bak şuraya asalım. Bunu unutmayız hiç olmazsa. Şey miydi? Ee, bizim tip. Adını unuttum ya. Ana yaşlanmış ya. Rodolfo Rao değildi değil mi? O muydu lan? Vay anası arkadaş. Vallahi oymuş. Ben de dedim bu yakışıklı adam mı? Sen bunu kızım yerine geri koy. Yerine geri koy. Çocukların seni yanlış tanımasın yavrucuğum. Gerçi neyini yanlış tanımayacaklar neyse de yani. Sen benim derdimi anladın. Victoria benim derdimi anladı. Herkes yatmış durumda bu arada. Şu anda e, bölüm bitirmek için güzel bir sahne. Dolayısıyla bir sonraki Sims üç mükemmel genetik özelliklerinde görüşene kadar kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.